Bu saha bir zamanlar kahkahalarla doluydu, şimdi sessiz. Ama belki yeniden canlanabilir. Parkta eskisi gibi çocuk sesleri yok. Herkes başını telefona gömmüş. Erva içten içe üzülüyor ama pes etmiyor. Kendi çizdiği planla sahayı canlandırmaya karar veriyor. Karşılaştığı çocuklara planı heyecanla anlatıyor. Birlikte oynayabiliriz. Çocuklar kabul ediyor. Ellerinde süpürge, boya ve umutla sahaya geliyorlar. Erva beyaz çizgileri dikkatle çekerken diğerleri renkli boyalarla kenarları süslüyor. Sonunda yeni fileyi asıyorlar. Herkesin gözleri parlıyor. Alkışlar yankılanıyor. Mahallede konuşulmaya başlanıyor. Erva ve çocuklar sahayı canlandırdı. Takımlar kuruluyor. Erva ilk servisi atıyor. Oyun başlıyor. Smaçlar, gülüşler, alkışlar. Mahalle yeniden hayat buluyor. Daha önce ilgisiz kalan çocuklar yaklaşır. Ben de oynayabilir miyim? Erva herkesin ismini not eder. Takım renkleri seçilir. Herkesin yüzünde gülümseme. Turnuva için afişler hazırlanır. Boyalar, simler, eğlence her yerde. Turnuva günü saha süslü, sandalyeler dizili, komşular heyecanla bekliyor. Erva kaptan olarak öne çıkar. Hakem düdüğü çalar. İlk maç başlar. Top yere düşer, biri kayar ama kalkar. Alkışlar, destek hiç eksilmez. Bir sayı tartışılır, Erva araya girer. Önemli olan oyunun keyfi. Tribünler coşkulu. Yaşlı teyzeler alkış tutar. Çocuklar pankart sallar. Son sayı, nefesler tutulur. Uzun bir ralli sonrası top yere değer. Kazanan sevinir ama herkes birbirine sarılır. Kaybeden de gülümser. Tüm takım bir araya gelir, komşu fotoğraf çeker. Bu bir anı artık. Kalabalık dağılırken Erva tek başına sahaya bakar. Yüzünde huzur, defterine yeni sahayı çizer. Eski ile yeniyi yan yana koyar. Sahanın kenarında küçük çocuklar paslaşıyor. Erva onlara gülümser. Mahalle artık değişti. Birlikte oynayan, birlikte gülen bir yer oldu. Çünkü bir top, bir saha yetti kalplerin bir araya gelmesine.